Sessiz makalelerin birinde. Derin bir uykudayken harfler, resimler yazı, sözler ise ses bekliyordu. Hiçbir şey kalmamalıydı geriye. Konuşulmadık, düşünülmedik ve anlaşılmadık. Her gün yanmalıydı ışığa. Bir tek o kalmalıydı bizden. Gören gözlerin birinde, işiten kulakların naifliğinde ve açılıp kapanan dudak kadar sade. Ne kadar söylese azdır insan karanlığın karşısında. Güneş kopmalıydı yerinden, kasırgalar gibi gökyüzüne ve uyku ölmeliydi aşkın karşısında. Yitip gitmeliydi sevginin cennetine.